Selam
Abi öyle yapak mı? He?
yiyoruz. Evet arkadaşlar. Şaka. Arkadaşlar bu bizim kedi. Tosun Paşa ya. Bunu bazı videolarda görmüşsünüzdür belki.
Evet, şortta falan.
Şöyle çevireyim. Shorts'ta falan paylaşıyorum arada bir. Bayağı da izleniyor. Arkadaşlar asıl videoya geçelim şimdi. Bugün hep birlikte bir challenge yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar facecam'dan anladığınız gibi görüntülü bir challenge. Yani size kanıtlamak için. Melta cipsi getir getir.
Yanında. Evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar Flaming Hot bayağı acı.
En önemli şey. Arkadaşlar acı olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Böyle yanıyor alev alev. Cips.
Yani bayağı bir acı.
Lav gibi.
Şöyle yanıyor falan. Arkadaşlar biz az önce bir tane yedik. Acayip acıydı.
Evet.
Su içtik. Challenge'ımız şöyle. Hazır girerken anlatayım.
Ben de varım.
Evet sen de varsın.
<laughs> Bir daha tekrar.
Bu da. Arkadaşlar sunucu bakımı yapıyor. Az önce girdim oyuna. Hmm, hata falan deyip duruyordu. Neyse şuradan deneme maçında oynuyorum biz de. Deneme maçı da kolay olur ya. Arkadaşlar bu bitince ben videoyu açayım. Sunucuda ağ bağlantısı falan hatalar verip duruyordu değişik değişik. O yüzden sanırım bakım yapıyorlar. Az önce şöyle de göstereyim. Yeni güncelledik zaten.
Ben dışarıya çıkabilir miyim?
Çık. Göstereyim hemen. Bakın gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Bir sürü şey geldi. Sizinle paket de açacaktık. İki tane paket açabiliyorduk. yüz seksen para veriyorlar. Yani e-futbol parası. Onu da almayı unutmayın. Sanırım işte ba- bağlantı falan hataları oldu. O yüzden sunucuyu kapattılar.
Niye kapattın?
Arkadaşlar girince ben videoyu açayım. Arkadaşlar bir türlü açılmıyor. O yüzden FIFA'da maç yapacağız. P E S diyorduk da artık yani çok açılmamaya başladı.
E A Sports in the game.
Bayağı bir on beş yirmi dakika bekliyorum. Açılmıyor. O yüzden konsepti FIFA'ya çeviriyoruz. Kameramızı da açalım. Şöyle güzelinden. Hocam cipsimize de şöyle bir bakın. Burada yani.
Falan filan. üç yüz seksen sekiz. Bu arada genimi de göstereyim. Şöyle acayip iyi bir kadro var. Rodrigo'yu değiştirebiliriz. Başka da pek değiştirecek bir oyuncu yok yani arkadaşlar. Kadro değeri de yüksek de Pele. Pele'yi keşke satabilsek. Yani bayağı bir para ediyor. Pele iki yüz elli. Bakın ben bunu on altı milyon aldım Neymar'ı. Bellingham, ben bunu on altıya aldım. otuz milyon. Ucuzken aldım. Taktik. Neyse. beş nokta yedi milyon param var. Biraz az. Çünkü en son bir şeyler almıştım. Sol bek mi sağ bek mi öyle bir şey aldık artık. Arkadaşlar ilk şey cips. Tabii ki de gol yiyince veya gol atılınca. İlk önce etkinlik yapacağım. Sonrasında bir de gerçek maç atarız. Şöyle indirelim de kameraya yakın olsun. Başlangıç promosyonu. Acıymış. Cidden acıymış. Su içerim. Ben bir su içerim. Gol attık arkadaşlar. Su içiyorum. Dediğim gibi bir yudum. Gol atınca bir yudum. Gol yiyince bir tane. Yenilirsek de iki tane. Yok, dört, beş tane. Çok iyi. Ah. Rudiger. Bellingham sen de o. Kötü vurduk. Şöyle hafif atarak oynayacağım. Daha rahat oynarız.
Hadi Neymar aldı. Neymar. Boom. Adam hızlı. Adam değil daha doğrusu. Bot değil mi? Bot diyorum. Boom. Bir adım daha iyi olur. Çok iyi. Al al al. Bu zorlu değil arkadaşlar. Yani bir iki gol atabilirler ama yenilmeyiz. Sıkıntı yok. Hadi. Bum. Bum. Kedi. Bundan da şurada yatıyor şurada. Hadi. Kamera biraz sallanıyor ama arkadaşlar yapacağım şey yok. Oyun oynarken oluyor. Bakın şu çok iyi. Ah, yapamadım. Bitti bu arada maç, yendik. Yendik. Bitti. Maç yendik. Hiçbir şey yemeyeceğiz. Şimdi asıl gerçek maç. Arkadaşlar bol gollü olması için yani bayağı bir yiyeceğiz. O yüzden ne yapacağız? Orada şunu da açalım. Bence bunda vardır hocam. Hissediyorum. Varmış. Martinez Quarta. Hmm, artı kaç? Yüzde dört çıkmış. Thuram iyi olabilir. Şuradan bir çıkalım da. Şunu şuraya çekeyim hatta.
Gerçi öyle de kameraya bakarken garip duruyor. Şöyle olsa iyi oluyor ya. Division Rivals oynayacağız. Karşı atak oynayacağız. Bol gol olacak. En az bir on tane yiyeceğiz büyük ihtimal, yensek bile. Her gol yediğimizde olduğu için boom. Hepsini yiyeceğiz. Dudaklarım kızarmaya başladı. Acı. Bayağı acı. Rakip iyi. Ama benim fırsatlarım daha fazla. Bayağı fazla. Barcelona'yım. O da Juventus. Güzel maç. Ee, bu arada arkadaşlar hepsini toplam en son yiyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Yani dokuz gol attı. dokuz tanesini en son maç bitince yiyeceğiz. Hı? Pas veremedim. Bir gol attı. Bir cips. Aa yapma. Abi bu nasıl bir kaleci? Sen nesin? Abi yapma bunu. Oh be, bir yudum su. Hadi. Vallahi tutuyor abi. İki yudum su, dört tane cips. Zıbam olmadı. Bum. Doksan. Üç yudum su, beş tane cips oldu. Hmm. Gol. Dört, altı. Yenilirsek ekstra beş tane daha yiyeceğiz. O bayağı kötü. on bir tane şu an. Yenersek üç yudum su. Öyle yapalım. Yani şu anda tamam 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 çok iyi, hadi. Yok, bitti. Maç bitti. sekiz tane cips. Ee, altı yudum su. sekiz cips artı beş, on üç tane. Melita ile bölüşürüz bunu. on iki diyelim. altı altı yeriz. Ben şimdi altı tane yiyeceğim. Az sonra kardeşimi çağırıp ona da yedireceğiz. Aldım yanıma. Gördüğünüz gibi. Bir. İki.
Hmm. Çok acı. Hmm. Bu beş. altı hatta yedi. Hmm. altı yudumda su aldım arkadaşlar. Uuu, yandım. Aa, dilim yanıyor. Aa, arkadaşlar yani sadece dilinizi yakıyor. Nasıl diyeyim, dilin resmen uyuşuyor arkadaşlar. Dilim kızardı bu arada, dilim kızardı. Şimdi göstermeyeceğim. Huu. Çok, çok acı. Bayağı acı. Aa. Arkadaşlar vallahi bir yudum daha su içeyim. Hmm. Acayip acı. Bir tane daha yapacağım. Bu sefer teke tek yapacağım. Fazla yemeyeceğim. Ama bu çok acı ya. Arkadaşlar dudaklarım kızardı. Baya baya kızardı. O kadar acı ki. Dudağınızı kızartıyor. Bir bardak daha suyumuz var. Bunun içinde de baya fazla cips var. Şu an gösteremiyorum da. Bir dakika göstereyim. Boom. Bayağı bir var. Dilim kızarmış bu arada.
Ne? Çok kızarmış. Dilimin ucu arkadaşlar şu an kıpkırmızı. Böyle oynamak da zor. Hadi. Bunu yenmem lazım. Bir beş tane daha yiyemem. Melita! Melita'yı da çağırayım da o da altı tane yesin. Melita! Verdim Neymar da Pele'ye. Pele gidiyor. Gidemiyor. Gidemiyor. Gitseydin keşke. Gidemiyorum ki. Lan niye şut çektin? Anlayamıyorum. Paparazzi maparazzi anlayamıyorum. Allah az daha yiyorduk. Aa, var ya yiyeceğiz diye çok korktum. Öyle yiyeceğiz yani. Cipsi yiyeceğiz zaten de. Büyük ihtimal iki üç tane daha yiyeceğiz. Bu maçta. Hadi koş. Koş Pele. İstenen Pele. Of. O neydi? Bayağı iyi. Momentum gibi gidiyor. Aa, bu da çok iyiydi. Çok basıyorum ama iyi gidiyor. Hadi. Hadi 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 koş koş koş. Koş koş, Neymar aldım. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar show. Neymar show. Tamam. Artı dört mü? Bayağı iyi artı verdi. Zinchenko. Rodrigo biraz garip bir pas verdim. Bitti. sıfır sıfır. Beraber olursa iki tane yeriz arkadaşlar. Şöyle. İki tane yeriz. Başlıyoruz. Atak, full atak oynayacağım. Atakçıyım ya. Severim atak. Zinchenko, Zinchenko, Zinchenko.
Adamı öldürdüm. O da beni öldürecekti az daha. Uzaklaştır. Biraz kasıyor. Yapma bunu. Penaltı. Ya direkten çok iyi. Var ya girdi sandım. Çok basıyorum ya. Elimin ayarı kaçtı. Başla mı? Hadi. Ya. Nasıl? Hadi. Tuşlar geç basıyor ve çok basıyor. Hay ya. Yap bir şey, herhangi bir şey. Ya abi elim cips oldu galiba. Basmıyor. Adam çok iyi olduğunu sanıyor. Ben oynuyorum. İyi ki oyuncumuz var. İyi bir oyuncumuz. İki tane yiyeceğiz. İyi, iyi, iyi. Şöyle arkadaşlar bol bir baharatlı geldi. Bakın göstereyim. Bayağı bir baharat var. Bir şeyler verdi. Çok acı.
Çok az içtim arkadaşlar. Bir yudum zaten bir yudumdan biraz kalmış. Onu içtim. Yetmiyor. Yetmiyor. Oo. Ya bir şey aç, herhangi bir şey dikkatim dağılıyor. Böyle abanarak basarsanız daha iyi açıyormuş. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Çok özel bir tekniktir bu. Bunu kimse bilmez. Böyle. Hmm, yok başka bir şey. Acı ya. Bayağı acı. Arkadaşlar bakın. Dudaklarım kıpkırmızı oldu. Yanıyorum Fuat abi. Cidden yanıyorum. Hmm, çok acı. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Öyle bir şarkı vardı bir ara. on altı, sekiz daha. yirmi yani otuz altı. Ben bundan bir tane açtım. Şibidi dop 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 dop. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bayağı bir yandık. Hmm, yenemedik. Bir kere beraberlik. Bir kere de yenelik. Au, yanıyorum. Görüşürüz. Like yapmayı unutmayın. Böyle bunun P E S versiyonu da gelecek. beş like'a geçtiğinde gelir. Hatta on like mı olsun? beş like'a geçsin. Direkt ben atacağım arkadaşlar. Uy, yanıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.